Müminlerin iman yönünden en olgunu, ahlakı en güzel olan ve hanımına en güzel biçimde davranandır. Böyle bir imanın sahibi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir hanıma ve hanımlarına el kaldırmamış ve bulunduğu mecliste hanımlara kötü bir söylemle anılmamıştır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının doğasında kibarlık ve narinlik olduğunu bildiği için ailenin mutluluğunu yakalayabilmesi bağlamında şu tespiti ümmetiyle paylaşmıştır. Kadın eya kemiği gibidir. Onu yaratılışını zorlayarak doğrultmak istersen kırarsın. Olduğu gibi kabul edersen o zaman ondan yararlanabilirsin. Aile fertlerinize yapmış olduğunuz her türlü harcama, Nebi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, hatta hanımınıza elinizle verdiğiniz yemek bile sadakadır. Efendimizin ev içindeki davranışlarını soranlara Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a elbisesini kendisinin diktiğini, ayakkabılarını tamir ettiğini ve her erkek evinde ne yapıyorsa onun da onları yaptığını söylemiştir. Efendimizin hanımlarının eğitim ve öğretim işleriyle bizzat ilgilendiği, bu ilginin sonunda Hazreti Ayşe ve Hazreti Ümmü Seleme'nin radıyallahu anh'a İslam hukukunda uzmanlaştığı rivayet edilmiştir. Hazreti Ayşe annemiz hadis, İslam hukuku, tefsir, edebiyat ve tıp alanlarında zamanın seçkin insanlarından biri olmuştur. Allah'ın Resulü eşlerinin doğal hastalık zamanlarında bile onları ihmal etmemiş, başlarını omuzuna getirerek Allah'ımızın kitabı keriminden okumuş, o hallerinde bile eğitimlerini sağlamak için gayret göstermişlerdir. Kadınların hukukunu gözetme konusunda Allah'tan korkun buyurmuşlardır. Efendimizin akrabalık ilişkilerine baktığımız zaman iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela süt valideleri Halime annemiz ve Süt kardeşleri geldiği zaman cübbesinin bir tarafını açıyor, süt kardeşini oturtuyor, diğer bir tarafını açıyor, diğer bir kardeşini oturtuyor. Halime annemiz geldiği zaman cübbesini tamamen çıkarıp üstüne oturtup anne ne emriniz varsa emredin diyordu. Kendisine risalet görevi onun ahlaki özelliklerini bildiği için Resulullah'a şöyle demiştir Hatice anamız: Allah Celle Celaluhu hiçbir zaman seni küçük düşürmez. Allah'a yemin ederim ki sen akrabalarının hukukunu gözetir ve sözün en doğrusunu söylersin. Ana ve babaya meşruda itaatı emretmiş, onların en güzel biçimde davranmayı tekrar tekrar anne ve babaya hürmeti tavsiye etmiştir. Onlara karşı merhameti elden bırakmamayı özenle vurgulamış ve onlara karşı herhangi bir daralma anında bile öf bile denilmemesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye buyurmuşlardır. Onlara karşı saygısızlık yapmayı kişiyi cehenneme sürükleyen en büyük 7 beladan biri olarak nitelemiştir Nebi-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Amcalarını, halalarını, yeğenlerini, kızlarını ve torunlarını her zaman ziyaret eder. Onlarla sık sık görüşen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akraba ziyaretinin önemi ile şu müjdeyi vermiştir. Kim ömrünün uzun ve rızkının bol olmasını istiyorsa anasına babasına iyi davransın, akrabalarıyla ilgisini devam ettirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametliydi. Rauf ve Rahim ismi celalini Cenab-ı Hak Habibi için kullanmıştır. Size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatlidir ve merhametlidir. Nübüvvet ölçüsü içerisinde Rauf ve Rahim sıfatıyla nitelendirilmiştir. Ümmetinin cehennemlik olmasını istemeyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kendisine verdiği re'fet ve rahmet vasıflarıyla ümmetine eziyet verecek şeylerden uzaklaştırması konularında çok hırslıydı. Ümmetine olan düşkünlüğünün kaynağı olan Rauf ve Rahim sıfatları Efendimiz'den başka birisi için aynı anda kullanılmamıştır. Sonra Allah'ımız onun şefkat ve merhameti hususunda şu uyarıda bulunmuş derken hicap ederiz. Onun için en güzel kelamın kullanılması icap eder. Ayet celle şu. O zaman Allah'tan bir rahmet ve insanlara sen bu rahmet ile yumuşak davrandın. Şayet sen kaba ve katı yürekli olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. Çünkü Resulullah tüm arkadaşlarını Allah rızası için sevmiş, sevmeyende ve sevilmeyende hayır yoktur buyurmuşlardır. Hiç olmazsa kardeşine güler yüz göstermesini istemiş ve bunun sadaka olduğunu ifade buyurmuşlardır. Karşılıklı muhabbet düşüncesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirlerinin yüzüne sevdiklerini söylemelerini öğütlemiştir. Kıyamet gününde ilahi koruma altına alacaklarını belirten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin birbirlerini sevmede, şefkat ve merhamette bir ceset gibi olmaları gerektiğini ifade buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak şefaatlerine mazhar kılsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliği, Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cimriliği de cömert olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yermiştir. İmanla cimriliğin aynı kalpte bir araya gelemeyeceğini söylemiş ve gece dualarında tembellikten, acizlikten, cimrilikten, ağır borç altında kalmaktan Allah'a Celle Celaluhu sığınmıştır. Konuştuğu zaman kibar konuşan, fakirlere yemek yediren ve insanlar uykudayken geceyi ilmi çalışmalar ve ibadetle değerlendiren kimseler için Rabbi Zülcelal'imiz cennette şeffaf köşkler hazırlamıştır buyurur Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Güzel ahlakından birisi de insanların en cesaretlisiydi. Cihad ibadetiyle bu ibadeti yapan kimsenin kazanmış olduğu nitelik arasında büyük bir ilgi kurmuş. Cihat insana şecaat, cesaret ve kahramanlık kazandırır. Bu nedenle denilebilir ki cesaret ve şecaat için peygamberlerin temel niteliklerindendir. Allah Celle Celaluhu korkak insanlardan peygamber göndermemiştir. Peygamberlerinin sıfatlarıyla ahlaklaşan hiçbir ümmet tabi korkak olamaz. En zor şartlarda insanların direncini kırmak ve ölüm endişesiyle onlara korkaklığı öğütlemek münafıkların davranış biçimi olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şu uyarıyı yapmış: kim cihad etmez ve münafıklıktan cihad etmez, cihad etmeyi de içinden geçirmezse o kişi münafıklıktan bir şube üzerine ölür. Çünkü münafıklar korkak oldukları gibi Müslümanların da korkutarak kendilerine benzetmek isterler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin görevleri neydi? İki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim muallimi, kitabın açıklayıcısı, hayatın tüm alanlarında örnek alınması gerektiğini ifade buyurmuştur. Bunu üç grupta ele alırız. Bir, kendisine gelen vahiyleri okumak veya Müslümanların takip edecekleri yolu duyurmak. İki, ümmetinin güzel kabiliyetlerini geliştirmek ve kötü huylarına engel olmak suretiyle onları eğitmek. Üç, Kur'an-ı Kerim'in birey ve toplum için bir hareket tarzı olduğunu, bir esas olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade buyurmuşlardır. Bir öğretmen ve eğitimci olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Erkam bin Ebil Erkam'ın evi başta olmak üzere evler eğitim ve öğretim merkezi olarak seçilmiş, Mekke'de İslam'ı anlatma konusunda Zorlanıp Medine'ye İslam'ın açılmasıyla beraber oraya muallimler göndermiştir. Eğitim kurumları oluşturmuş ve Mescid-i Nebeviye'ye ek olarak Medine'de 9 mescid daha açmıştır. Müslümanlar sırf Kur'an öğretimi için Müslümanlara Medine'de Darul Kurra adlı bir okul açmışlardır. İslamiyet'i kabul eden Muaz bin Afra ve Rafi bin Malik de işlerinde Kur'an okunan Mescid-i Beni Züreyk'i yapmışlardır. Çocukları İsra suresinin 111. ayetini okumalarını tavsiye buyurmuştur. Çocuk denecek yaşta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitiminden geçen Hazreti Ali radıyallahu anh, Allah'ın kitabından istediğinizi sorunuz diyerek eğitimin kalitesine işaret etmiştir.